Buğlem kardeşin düşer annem, yapma. Buğlem Buğlem düşecek. Düşer bir tanem kardeşin. Kayın kayın, ben şey yapıyorum. Video çekiyorum size. Ha? Hı? Gel. Buğlem sen tek başına kay, onu bırak. Yavaş yavaş anneciğim. Abisi yavaş. Aferin, yavaş yavaş. Aferin. Bak ablan nasıl geliyor. Sen kay annem, kay yürü. Eğlen sen, kardeşin gelir, yürü. Yavaş yavaş.
Anne.
Heh.
E, az önce çok güzel kaydım.
Evet gördüm ben. Aferin kızıma.
Çok rahat artık.
Öğrenmişsin.
Anne, artık patenlerim de bayağı bir ıslandı ya.
Evet.
Çok güzel.
Evet hadi kay bakalım görelim.
Ve bir şey diyeceğim.
Heh.
Anne, yağlı yani buraları neden böyle